Lanet olsun. Ah be, bugün de kıçım çok ağrıyor. Lanet olsun kıça. Lanet olsun sana gibi kıç. Uf. Ah, utanmıyorum bile. Lanet olsun kıç. Neyse azıcık ovalayayım. Geçer belki.
Di di du di du di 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 du di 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 do do di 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 du di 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 do do.
Alo, sen kimsin? Ses versene lan. Şşş, sana diyorum. Şşş, sana diyorum sana.
Neden osurdun mu?
Osurdum, sana ne?
Şimdi osurdun mu?
Evet, osurdum. Sen nereden biliyorsun? Hı? Sen nereden biliyorsun?
Hayvan oğlu hayvan. Osurma lan bir daha geç yatağa.
Sensin lan. Sen nereden biliyorsun lan yatakta yattığımı?
Pislik, evi kokuttu.
Sana ne lan? Sana ne?
Geç yatağa.
Senin gibilerle uğraşacağıma gider yatağımda yatarım. Siye. Lanet olsun böyle başlarına ya. Lanet olsun. Neyse kıçım artık geçmiş be. Ay, ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Nerede? Neyse kim yaptı?
Diyelim.
Bir dakika lanet olsun telefon. Alo sen kimsin? Ses ver. Ses.
Ben Scream.
Neredesin oğlum sen? Sıkream sen.
Savuna bak.
Lanet olsun. Hapsi, hapsi, git lan hapsi. Git, git, git. Git, kış. Ne la böyle? Burun ne böyle? He?
Hani el hareketi çekiyor bir de burnuma oynama lan. Aynısı sende var lan.
Ne lan burun benim burnumda?
Benim burnumun tipe bak bir de senin tipe bak. Yamultma burnunu.
Sus la, havaya doğru gitmişler burnumun.
Ben Scream. Ve size şerefim üzerine yemin ederim ki bu filmin devamı gelecek.